İngilizce cümlelerde that kelimesini hangi durumlarda kullanacağını hala karıştırıyorsan, bu video tam sana göre. Gel şimdi that'in beş kullanımını netleştirelim. Şimdi that kelimesinin ilk kullanım alanıyla başlıyoruz. İşaret zamiri. İşaret zamirleri, bir şeyi işaret etmek, göstermek veya yakın, uzak ilişkisini belirtmek için kullanılır. İngilizce'de toplam dört temel işaret zamiri vardır. Bunlardan biri de that kelimesidir. Ve uzaktaki bir şeyden bahsederken o nesnenin yerine kullanırız. Şimdi birkaç örnek cümle üzerinden netleştirelim.
That is my car.
Şu benim arabam. Uzaktaki bir arabayı gösteriyorum.
That is my house.
Şu benim evim. Yine uzaktaki bir evden bahsediyorum. Birçok kişi that kelimesini sadece o anlamında sanıyor. Ama gördüğünüz gibi that aslında uzaktaki tekil bir şeyi işaret etmek için kullanılan bir işaret zamiri. Bu sadece that kelimesinin beş kullanımından birincisi. Şimdi diğer kullanım türlerine geçtiğinizde that kelimesinin aslında ne kadar kapsamlı olduğunu çok daha iyi göreceksiniz. Şimdi that kelimesinin ikinci kullanımına geçiyoruz. İşaret sıfatı. Bir önceki bölümde işaret zamirini görmüştük. İşaret zamirleri tek başına kullanılıyordu. Yani cümlenin öznesi olabiliyordu. Ama işaret sıfatları farklıdır. İşaret sıfatı dediğimiz şey, bir nesnenin veya kişinin hangisi olduğunu belirtir ve her zaman bir ismin önüne gelerek onu tanımlar. Yani tek başına duramaz. Bir isme ihtiyaç duyar. Kısacası yapı şöyle. That artı isim. Bu kullanıma
Demonstrative adjective.
diyoruz. Şimdi that kelimesinin en kritik kullanım alanlarından birine geliyoruz. Bağlaç olarak that. Bu yapı İngilizce'de fikir ifade ederken, duygu belirtirken, bir bilgiyi aktarırken ve başkasının söylediğini anlatırken sürekli karşımıza çıkar. Akıcı İngilizce konuşan herkes, neredeyse her paragrafta bu yapıyı kullanır. Bu yüzden bu bölüm, that'in en önemli kullanım alanlarından biridir. İngilizce'de iki cümleyi birbirine bağlayan bir bağlaçtır. Türkçe'ye genellikle -diğini, dı anlamıyla çevrilir. Yani ikinci cümleyi bir isim cümlesine dönüştürür. Örnekte de gördüğümüz üzere artık yorgun olmak cümle görevinden ayrılıp ana cümlenin nesnesi haline geliyor. Neyi biliyorum? Yorgun olduğunu gibi. Örneklerle bu kullanımı pekiştirelim. Sol taraftaki ilk iki ayrı cümleye bakalım.
We believe.
Biz inanıyoruz.
Honesty is important.
Dürüstlük önemlidir. Bu iki cümle ayrı ayrı olduğunda hem kısa kalıyor hem bağlam kopuyor. İngilizce bunu sevmez. İki fikir birbiriyle ilişkili ise tek bir cümlede birleştirilir. İşte burada that devreye giriyor.
We believe that honesty is important.
Dürüstlüğün önemli olduğuna inanıyoruz. Burada that, ikinci cümleyi bir isim cümlesine dönüştürüyor. Yani neye inanıyoruz sorusunun cevabını bağlıyor.
That honesty is important.
İkinci örneğimiz.
He thinks it will rain.
O düşünüyor ve yağmur yağacak. Bu iki cümleyi tek bir fikir haline getiriyoruz.
He thinks that it will rain.
Cümlemiz yağmur yağacağını düşünüyor anlamına dönüşüyor. Burada ne düşünüyor sorusunun cevabı that ile bağlanıyor. Şimdi son örneğimize bakalım.
She said she was busy.
Söyledi ve o meşguldü cümleleri. İngilizce'de bu iki cümleyi bir araya getirmek için yine that kullanıyoruz.
She said that she was busy.
Meşgul olduğunu söyledi. Burada da that neyi söyledi sorusunun cevabını bağlıyor. That genellikle bazı fiillerden sonra kullanılır. Bu fiiller şunlardır.
Say, know, think, believe, hope, remember, feel, see, hear, notice, understand, tell, mean.
Bu fiillerin ortak özelliği, arkalarından bir düşünce, bir bilgi ya da bir ifade gelmesidir. Bu yüzden fiilden sonra gelen şeyi tek bir cümleye dönüştürmek için araya that girer.
I think that she knows the answer. He told me that he was sorry. We hope that everything will be fine.
Bu yapıyı sık sık duyacaksın. O yüzden kendi örnek cümlelerini oluşturarak mutlaka pekiştir. Bu konuyla ilgili olarak şu cümlelerden birini yoruma yazarak sınırlarını zorla. Şimdi that kelimesinin ilgi zamiri olarak kullanımını detaylı şekilde öğreneceğiz. Bu konuda İngilizce öğrenenlerin en çok karıştırdığı alanlardan biri. Çünkü that hem insanlar hem de nesneler için kullanılabilen çok yönlü bir yapıdır. Kısacası, that hem who hem de which yerine geçebilir. Ve doğru kullanmayı öğrendiğinizde cümleleriniz hem daha doğal hem de daha akıcı hale gelir. Normalde insanlar için who, nesneler için which kullanılır. Ama that her ikisi için de kullanılabilir. Bu yüzden İngilizce konuşan biri çoğu zaman who veya which yerine doğrudan that kullanmayı tercih eder. Konuşma dilinde en çok duyacağınız versiyon that. Bu, dilin doğallığını artırır ve cümleyi sadeleştirir. Şimdi that kelimesinin zarf olarak kullanımına geçiyoruz. Bu kullanım diğerlerine göre çok daha günlük, çok daha doğal ve konuşmada sık geçen bir yapı. Buradaki that, bu kadar, o kadar, şu kadar anlamına gelir. Yani bir şeyin derecesini, miktarını, seviyesini anlatmak için kullanılır. Sıfat veya zarfın derecesini belirler. İngilizce'de günlük konuşmada bu yapı çok ama çok kullanılır. Şimdi ilk cümleyi ele alalım. Herhangi bir abartma veya derece yokken
It wasn't difficult.
diyoruz. Yani bir derece yok, abartı yok veya küçümseme yok. Fakat burada sıfatın önüne that zarfını eklediğimizde cümleye o kadar anlamı katar. Yani yeni cümlemiz.
It wasn't that difficult.
Yani artık sadece zor değildi demiyoruz. Bir derece de belirtiyoruz.
Difficult.
Tek başına nötrdür. Ama
That difficult.
dediğinde artık konuşan kişi bir kıyaslama yapıyor. Beklediğim kadar zor değildi. Sandığın kadar zor değildi. Abarttığın kadar zor değildi.
Aynı yaklaşımla diğer cümleleri de incelediğimizde dikkat ederseniz, hep bir derece belirten ifadeler olduğunu görebilirsiniz. Bu kullanıma da zarf diyoruz. Evet, bugün İngilizce'de en çok karıştırılan kelimelerden biri olan that kelimesinin tam beş farklı kullanımını baştan sona ele aldık. Artık bir cümlede that gördüğünde onun işaret zamiri mi, e, bağlaç mı, yoksa bir sonuç, etkilenme veya aktarım yapısı mı olduğunu net bir şekilde ayırt edebiliyorsun. Bu farkı görmek, İngilizceyi gerçekten anlayarak konuşmamın en önemli adımlarından biri. Videoda anlattığım örnekleri kendi cümlelerinle tekrar etmeyi unutma. Eğer bu ders hoşuna gittiyse videoyu beğenebilir, abone olabilir ve yeni gelecek derslerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsin. Bir sonraki derste İngilizce'de en çok kafa karıştıran konulardan birini daha sıfırdan, en sade haliyle işleyeceğiz. İzlediğin için teşekkür ederim.